Eğer gününüz kötü geçtiyse hemen bu videoyu izleyin çünkü bu videodaki insanlar sizden daha kötü bir gün geçirdiler. Bu arada ben de kötü bir gün geçirdim. Yaklaşık 4 saat 5 saat falan bankadaydım. Insta'dan beni takip edenler bilir. Bankada geçirilen bir dakika paralel evrende geçiren 5 güne eşittir. Ablanın her yerine bir şey dökülmüş. Bir yerde çalışıyor abla galiba. Ranch sos. Aa, ranch sosu yere düşürdü ve bütün üstüne başına <laughs> sıçradı. O üstünle o işine devam edebilir misin? Nasıl olacak? Acaba böyle durumlarda o döktüğü şeyin parasını ödetiyorlar mı? Help, yardım et. Abla saçını bir şey diyeceğim, öyle kesme. Hayır hayır öyle kesme. Çünkü bak buradan aldın buraya götürdün. O taraf kısa olacak, o taraf uzun olacak. Tamam. Hadi at. Ya ne oldu? O tarafı oraya götürdün çünkü. Orası dolandı, öyle saç mı kesilir abla? <laughs> Gerçekten evde saç kesen daha bugüne kadar başarılı olan birisini görmedim. Sen de görmedin. Evde başarılı saç kesimi yapan varsa yorumlara yazsın. Gerçekten bordo berelidir. Alkışlıyorum. Mutfakta gerçekten aşırı dikkatli olmalısınız sıcak tavalarla falan çalışırken. Adam tavayı kontrol ederken o tavanın çok sıcak olduğunu fark etmemiş, parmağını basmış ve bütün parmak izleri oraya çıkmış. Buraları hep yanmıştır onun, var ya, hiç iyileşmez şimdi o. O yüzden ne yapıyoruz? Mutfakta çok dikkatli oluyoruz. Dalgın çalışırsanız gerçekten başınız büyük belaya girebilir. Dışarıdasınız, güzel güzel kahvenizi içtiniz, eve dinlenmeye geldiniz ve şöyle bir manzarayla karşılaşıyorsunuz. Tavan eriyor oradan, balon gibi şişiyor oradan, siyah siyah sular, bütün mahallenin pisliği oradan akıyor. O ev nasıl temizlenecek şimdi? Ayrıca tavanda o balon gibi şişen şey ne? Ben mesela bizim tavana bakıyorum, pütür pütür böyle, yani beton var orada, şişebilecek bir şey yok. Aramızda anlayan var mı? Yeni viral domates sandviçini deniyordun. Bütün tuzları döktün. Abla geçmiş olsun, artık ekstra ekstra tuzlu ve ekstra ekstra tansiyonlu bir sandviçin oldu. Allah'tan o tam tuz değil. Kaya tuzu gibi bir şey yani, o parça parça onu atabilirsin aslında şöyle. Turşu patladı. Nasıl ya? Aa, yandan patladı. Nereye patladı? <laughs> Ay abi, bu millet bu Tesla'lara neler neler yapıyorlar ya. Benim kıyamadığım arabalara adam Tesla'nın içine turşu patlattı ya. O koku çıkar mı şimdi? Orası var ya 10 gün sarımsak kokacak. 3D printer sayfası. Oo, şu ana kadar bir şey iyi gidiyor. Tamam, bayağı oluyor. Aa, sonradan spagettiye dönüştü ama ya. Gitti güzelim o kadar malzeme. Oraya kadar gelip niye orada öyle bir yamuldu onu anlamadım. Acaba yaptığı modeli falan mı oynattı? Eğer 3D printerla çalışıyorsanız aklınızda bulunsun yani, böyle sapıtabiliyor demek ki. Bugün ben çok az su içtim, o yüzden başım ağrıyor. Eğer sizin de başınız ağrıyorsa az su içtiğiniz için olabilir. O yüzden şimdi herkes şişeleri kaldırsın. Hadi. Abone olmayanlar da abone olurlarsa çok sevinirim. Aa, kocaman cam patladı ya. Abi bu temperli camlar böyle işte. Ufacık bir yeri bir yere değdiği zaman hemen patlıyor. Bakın o kaldırım gibi merdivene değdi. Hemen küçük bir temasta tuzla buz oluyor cam. Abla arabadan gelirken evet kendini yerde buldu. Muhtemelen böyle gece akmaya falan <laughs> gideceklerdi ama gece çok güzel başladı. Ya bir de böyle düşmelerin en kötü yanı o an hiçbir şey olmaz. Sıcak sıcak hissedemezsin ama bir ertesi günü öyle bir ağrır, öyle bir şişer ki yerinde duramazsın. Havalar da soğuk, yerler de buzlanabilir artık, düşmeyin.
O ne abla? Krem mi? Krem döküldü. <laughs> Abla nereye bakıyordun krem dökülürken, görmedin mi? Ayrıca bu krem niye döküldü ya? Krem normalde bu kadar sıvı olmaz yani. Acaba bizim evin genel sıcaklığı çok yüksek olmadığı için mi böyle? Oğlum arabanın kapısını salladı ve bu yaşandı. Ne yaşandı? Kapı oraya mı sıkıştı? E abi arabayı öne al. Yani arabayı öne mi almalısın acaba? <laughs> Başka bir çözüm yok çünkü. Yani oraya sıkıştıysa bir milim öne alsan orası oradan çıkar abi. Niye bu kadar dert ettin ki? Bak diğer tarafa gidiyor. Neyi gösteriyorsun onu anlamadım. Tamam. Çocuk orayı sıkıştı, öne alsan keşke. Ay abi ittirme ittirme, çekme çekme. Hayır hayır. Kapı hep çiziliyor oraları ya. Azıcık bir milim öne alacaksın. Ben mi yanlış düşünüyorum? Bir milim öne alsa o kapı oradan kurtulmaz mı? Ablanın bacağını arı sokmuş ve arı oraya yapışmış kalmış. Muhtemelen iğnesinin ucunda da ölmüştür. Ya abla nasıl dayanabiliyorsun ya? Alsana şu arıyı şuradan. Acımıyor mu canın? Ben bir keresinde ensemde bir gıdıklanma hissetmiştim. Böyle elime atmıştım. Ama tabii 15 sene önce falandı. Elime attım böyle aldım. Arı olduğunu da anlamadım. Böyle bakıyorum bu ne ya diye. Yanımda da bir adam vardı, hemen elime vurdu. Arı o, atsana diye. Yani o kadar gerildim ki ben o elimde tuttuğum şeyin arı olduğunu anlamadım bile. Belki de benim böcek fobim o günlere dayanıyor. Böcek fobimi nasıl yenebilirim ya? Ben gerçekten yani şu cüsseyle şu bedenle uçan şeylerden, yürüyen şeylerden korkmaktan bıktım. Lütfen bana böcek fobimi yendirin. Hayatının en kötü hatası. Abi saçların çok güzel, kestirme. Hayır kestirme, çok güzel işte. <laughs> Geçmiş olsun abi. Ya o tarzın ne kadar güzeldi. Kıvır kıvır saçlar vardı. <laughs> Evet abi gerçekten böyle de yakışıklı olmuşsun yani. Boya çıkmıyor galiba. Bayağı çıkmıyor. Biraz çıkmış ama. Ay sen onunla suratını mı boyadın? <laughs> Ayrıca sen hangi karakter oldun? Bir tanıyacağım da tanıyamadım. Kimdi bu? Yalnız çok kötü ya. Gerçekten bu çıkmayan boyaları yüzden nasıl çıkarıyorlar? Çitilemesi falan lazım herhalde. Nasıl çıkacak? Yok gerçi bunların galiba özel losyonları falan oluyor ya. Onunla çıkması lazım. Tamam abartma, çıkar o boya, bir şey değil. Yemeğimi gayet afiyetle yiyordum ta ki bu olana kadar. Ne oldu? Abi ne yapıyorsun? Abi yumurtaları niye fırlatıyorsun <laughs> üstüne, anlamadım ki. Ne alaka? Yumurtaları niye öyle attın? Yenecek de onlar güzel güzel. Abi atmasana yemekleri. Al işte. <laughs> O yemek de boşa gitti. Abi çok saçma bir olay yani, niye atıyor? Niye o yumurtayı öyle öyle yapıyor? Ben olayı anlamadım. Abi yemeğimi hazırla ver ben yiyeyim yani. O yemekle oyun olmaz. Bak gitti güzelim akşam yemeği, kıyafet de gitti, yemek de gitti. Saçma sapan bir şey oldu. Abla galiba dudaklarını yaptırmış. Ay geçmiş olsun abla. Senin dudaklarına ne oldu ya? Silikon mu bastınız? Ama yani evet silikon bastınız da inşaat silikonu mu bastınız abla? Bu dudakların hali ne? Gençler estetik falan yani bu konularda çok dikkatli olmak lazım ya. Doktoru iyi seçmek lazım. Yoksa böyle olur.
Allah korusun yani, kimsenin başına gelmesin. Hey polis bey, anahtarlar kapıda kalmış. Ben seni TikTok'ta takip ediyorum. Seni gördüm. Bu arada kemerini takmamışsın, hemen öne çek. Abi <laughs> durduk yere TikTok çekeceksin diye ceza yedin ya. Polise de gidip anahtar kapıda kalmış şakası yapılmaz ama yani. Madem şakayı yapıyorsun, arabanın içindesin, kemerini taksana abi. Polise şaka yapacaksın çünkü kemerini takman lazım. Teşekkürler Snap, bana mumumun yandığı günü hatırlattın. Mumun her şeyi yanmış, hatta böyle alev almış yani. Mumun hepsi eridikten sonra garip bir yanma stili olmuş. Oradan akmış oralara, cam çatlamış falan, çok kötü bir şey olmuş. Demek ki neymiş? Mum bittikten sonra onu çok yakmamak lazım. Çünkü saçma yanmaya başlıyor. Mum bittiyse at çöpe. Teyzene örümcek saldırdığında, ay <laughs> o nasıl bir örümcek? Abi üstüne koşuyor bir de, hayvana bak sen ya. Bak vuruyor, üstüne koşuyor. O örümcekten ben kaçamam. <laughs> Ben ayaklarımı yukarı almak zorundayım ya. Gerçekten basamayacağım çünkü. Bu kadar örümcek ya, siz hangi coğrafyada yaşıyorsunuz? Allah'ım inşallah hiçbir zaman bir örümcek bana bu süratte koşmaz. Çünkü bu delikanlı örümcek, buna vursan kaçmaz bu. Ya abi örümcek gösterme işte ya. Lego sesi yap. Biliyorsun yapacağım. Pirinç gibi bir şeylerin arasından ne geliyor? O yaprak değil mi? Aa ne güzel diyecektim. Maşallah dediğim 5 saniye dayanamadı. <laughs> Abi hepsi soldu gitti bir anda ya. Babamın bardağının içerisine arı girdiği ve onu fark etmediği günü düşünüyorum. Abi ne oldu göster. Ay her yeri şişmiş, buraları böyle şiş şiş olmuş ya. Abi arıyı içiyorsun. Yani arı içeceğin içine girmiş. Adam da onu fark etmeden yemiş. Arı da ölürken falan sokmuş. Hadi ben ölüyorum bari buna da bir şey olsun diye. İnşallah hiçbirimizi arı sokmaz ya. Çünkü çok şişiyor her yeri. Oo bayağı bir fırtına var. Bayağı dolu yağıyor. Camları çatlatmış ya. Gitti güzelim arabaya. En çok korktuğumuz şeylerden bir tanesi yani. Hepimiz korkarız bundan. Abi dolu yağışında arabalar pert oluyor. Tavanları yamuluyor. Camları çatlıyor, kırılıyor. Çok kötü bir şey ya. Onun için kötü bir gün. Ne oluyor ya? Abi ne oluyor, olay ne? Ay evlilik teklifi gibi bir şey mi ya da kız arkadaşım olur musun gibi bir şey mi teklif etti? O giden kişi o teklif ettiği kişi miydi ya? Aga üzüldüm bak şimdi. Ay çok kötü. Diz çöküyorsun böyle, ondan sonra dönüp gidiyor <laughs> diye kalıyorsun. Kötü kötü, çok kötü. Geçmiş olsun, neyse kendisi kaybeder. Evet, bugün de dünyanın en kötü gününü geçiren insanlara baktık. Dediğim gibi eğer gününüzün kötü geçtiğini düşünüyorsanız bu videonun sonunda o kadar da kötü olmadığını anlamışsınızdır. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz hemen aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Hemen şuradan diğer kanallarımıza da abone olabilirsiniz. Şuradan da gidip hemen diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.